Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere iOS 15.1 Beta 3'ü inceleyeceğim. Hemen çok kısa bir şekilde neden Beta 2'yi incelemediğimle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. İşimden dolayı kullandığım bir takım uygulama ve web sitesi versiyonları iOS 15'in Flash Player'ını mı ne bir şeyini desteklemediği için iOS 14 kullanıyordum bir haftadır. Şimdi normal Beta 3 güncellemesiyle birlikte beta yürürlüğe girdi. Ben de yani o şekilde devam ediyorum. Öncelikle bu güncelleme bana 1 GB boyutunda gelmedi. <laughs> Niye? 6 nokta bilmem ne GB olarak geldi. Çünkü şöyle bir sıkıntı oldu. Benim telefonumda öncesinde bir beta sürümü olmadığı için çok büyük geldi. Ama beta sürümü olarak gelseydi 1 GB olarak gelecekti. Yapım numarasına baktığımızda son harfimizin D olduğunu görüyoruz. Yani daha orijinal sürümün çıkmasına var ki videonun ilerleyen dakikalarında bununla ilgili de bilgi vereceğim. iPhone 13 cihazlarda bir modem güncellememiz var. Onun dışında diğer cihazlarda bir modem güncellemesi söz konusu değil. Şimdi gelelim yeni güncellemelere, özelliklere. Tabii ki Apple yeni cihazlarını çıkardığı için artık eskisi gibi eski cihazlara çok fazla yenilik getirmiyor. Hemen bundan bahsetmek istiyorum. iPhone 13 Pro'lara özellikle çok fazla özellik geldi. Çok fazla dediğime bakmayın ama geldi. Şimdi kamera uygulamasına girdiğimizde şu an bende bu gözükmeyecektir. Çünkü dediğim gibi benim telefonum 11 Pro Max. Ama kamera güncellemesi var. Artık ProRes formatında videolarımızı RAW halinde kaydedebiliyoruz. Fakat saniyesi 100 MB. Yani ben 1 GB'lık bir videoyu 10 saniyede çekiyorum. Şimdi 1 TB'lık telefonlarımızın neden var olduğunu daha rahat bir şekilde anlayabiliriz. Apple bu özelliği desteklemek için bunu getirdi. Onun dışında 13 Pro Max modelini kullandığımızda ve videoya aldığımızda bu şekilde şurada kaç dakikalık video hakkımızın kaldığını da bize cihazlarımız gösteriyor. Tabii ki bu özelliği kapatabiliyoruz. Ayarlara girdiğimiz zaman bende gözükmeyecektir yine 13 Pro Max olmadığı için ama kamera ayarlarına buradan girersek en alt kısma indiğimiz zaman ProRes ayarını ya da burada biçimler kısmından ProRes ayarını kapatabiliyoruz. Bu da yine güzel noktalardan bir tanesi. Hatta şu menüde de şöyle bir özellik geldi en alt kısımda. Otomatik makro modunu kapatabiliyoruz. Makro modu neydi otomatik? Ben telefonumu atıyorum, elimde bir 13 var. 13 Pro Max var, özür diliyorum. Bunu yaklaştırdığımda otomatik olarak makro moduna geçerek en fazla detayı almaya çalışıyordu. Ama bu kötü bir özellikti. Çünkü yakın çekim istemeyenler ya da istemeden makroya geçenler vardı. Bunu kullanıcı deneyimlerini dinleyerek Apple isteğe bıraktı. Kamera ile ilgili değişiklikler bu kadar. Onun dışında sesle ilgili birkaç değişikliğimiz var ama AirPods Max için geçerli bu da. Artık biz kafamıza takmadığımız sürece bu ses kısmına girdiğimizde gürültü engelleme seçeneği çıkıyor ya. Bu gürültü engelleme seçeneği çıkmıyor. Yani AirPods Max'imizin kulağımıza takılı olması gerekiyor. Onun dışında biliyorsunuz ki AirPods'lara da bir güncelleme geldi ve bu güncellemeyle birlikte cihazlar arasında daha çabuk bir geçiş sağlanabiliyor. Ama ben şunu fark ettim, özellikle dün 6-7 saate yakın telefonla konuştum neredeyse. Bu süre zarfında durup dururken kulaklıktan ses telefona geçiyor.
Ve üzerine bir kere tıkladığınızda hemen geri kulaklığa geçiyor. Daha önce bana olan bir şey değildi. Muhtemelen bu yeni güncellemeyle birlikte gelen bir şey ya da 15.1 betasının bir hatası olabilir. Değişikliklerden bir diğeri daha yine bir ürünle ilgili saat uygulaması. Şu anda benim Apple Watch'um bağlı olduğu için seri 5 bu şekilde gözüküyor. Ama bir Apple Watch bağlı değilken Apple Watch bağlama ekranı Apple Watch 7'nin görselleriyle birlikte yer değiştirdi. Amerika'da bugün ön siparişe açılıyor. Haftaya Cuma günü de halka açık bir şekilde satışa çıkıyor bildiğim kadarıyla. Türkiye'ye daha ne zaman geleceği muallak. Şimdi çözülen problemlerden bahsetmek istiyorum. Aramalarda arada bir ses gidiyordu. Özellikle 13 serilerinde. Bu hatanın çözüldüğü iddia ediliyor. Bir de şöyle bir hata vardı. Genel kısmından iPhone saklama alanına girdiğimizde gerçekten çok lüzumsuz bir kullanım alanı gerçekleşiyordu burada. Ve bununla ilgili olan problem aslında birçok kullanıcı için iOS 15.0'da çözüldü. Ama çözülmeyen arkadaşlarımız için bu güncellemenin de çözdüğünü söyleyenler var. Fakat Apple'ın bu konuda resmi bir açıklaması yok. Batarya konusuna gelecek olursak. Şimdi bu şekilde bir hikaye attım ben. Dün ben yaklaşık olarak açık ekran 9 saat, kapalı ekranda 39 dakika olmak üzere bir batarya kullanım ömrü aldım telefonumdan. Ve bu aldığım ekran görüntüsü de beni o kadar etkiledi ki bu arada şarjım bakın tam olarak %100 bile değil. Yani %95 şarj ederek bunu aldım. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. <laughs> Bunu kullandım. Sonra dedim ki ben bunu paylaşayım, siz görün. Ve burada şunu gördüm. Herkesin yorumu 13 Pro Max bu telefon kardeş hani oldu. Çünkü ben bir anket yaptım burada. Fakat bu benim iPhone 11 Pro Max cihazımdan aldığım, bu gördüğünüz cihazdan aldığım performans. Burada bir pil kısmına girmek istiyorum gösterebilmek adına. Bakın son 24 saate girdiğimizde benim son 24 saatte aldığım ekran süresi bile yani şu anda 7 saati buluyor takribi olarak. Ki benim şarjım hani şu anda çok yüksek. Hadi bu çok doğru bir etmen değil diyelim. Son 10 güne geliyorum. Bakın Perşembe günü ne kadar şarj ettiğimi, yani %95 ve aldığım süre gördüğünüz gibi 9 saat 40 dakikalık bir süre. Yani batarya olarak ben mi az kullandım ya da Twitter'ı gezdim de batarya süresinden mi yedi bilmiyorum. Ama gerçekten inanılmaz bir batarya süresi aldım. Tabii ki bu performansı 15.1'in 3. betasına yormak doğru olmaz. Hani ya da sizin telefonunuzda ne olur bilmiyorum ama bataryadan ben hiç olmadığım kadar memnunum. Performans açısından valla açık söylemek gerekirse ben pek bir sıkıntı, pek bir problem görmedim. Bütün günlük işlerimi ve diğer uğraştığım şeyleri de gönül rahatlığıyla yapabiliyorum. Hatta telefonumu da kullandım, video falan izledim. Yine bataryaya dönüyorum ama %85 şarjım var. Geekbench skorlarına baktığımızda tabii telefonumu ben restore edip yükledim sıfırdan. Dolayısıyla eski skorlarım yok ama 1332'ye 3390'lık bir skorumuz var. Hatırladığım kadarıyla 3400 küsürlerden düştü bu 3390'a. Bu bir problem mi? Değil, yani kağıt üzerinde bir farklılık olduğu söylenemez. Aynı şekilde biz buradan Compute Benchmark'ımıza girdiğimizde de 7467 skorunu alıyoruz ki bu skor da aşağı yukarı 7500 civarıydı. Yani performans olarak kağıt üzerinde de aldığımız iş gayet gayet başarılı. Şimdi bu güncellemeyi kim yapsın, kim indirsin vesaire gibi konulara gelmek gerekirse. Bir kere iPhone 13 bir cihaz kullanıyorsanız eğer O zaman bence bu güncelleme denenebilir beta olmasına rağmen. ProRes özelliğini görürsünüz, oto makroyu kapatırsınız. Çünkü iPhone 13'ü yeni aldığımızda ön plana çıkan özelliği kamera olduğu için o kamera kullanılıyordur bol bol. Bu kamera bol bol kullanılıyorken de bu özellikler bence denenebilir ki normalde ben bunu tavsiye etmem ama bu özellikler güzel. 13 Pro Max'in de çok ısındığını duydum bu arada. Onu da söyleyeyim size. Dolayısıyla 13 Pro Max'iniz varsa ve hani ısınmasını istemiyorsanız biraz daha geri adım atabilirsiniz. Onun dışında beta sürümü kullanıyorsanız kesinlikle indirin zaten ki bataryada da böyle bir gelişme ben gördüğüm için söylüyorum. iOS 15 kullanıyorsanız yani 15.0 bu güncellemeyi kesinlikle yapmanıza gerek yok. Bana kalırsa öyle çok büyük bir değişken etmeni söz konusu değil. iOS 14 ve öncesini kullananlar için zaten bu güncellemeye geçmesine asla gerek yok. Hatta bonus olarak söyleyeyim, iOS 15.0'ı bile kurmanıza henüz gerek yok. Çünkü niye? Daha sürüm o kadar stabil değil. Genel benim vermek istediğim bilgiler böyle. Ne zaman çıkacak bu sürüm diyecek olursanız bakın biz bugün D harfiyle biten bir beta gördük. Yani benim tahminim takribi olarak ya 25 ile 31'i arasındaki haftada orijinal sürümü görürüz ya da 1 Kasım'la 7 Kasım arasında görürüz. Yani bir release candidate görebiliriz belki 22'sinde, biraz da ona göre değişecektir. Bazen 22'sinde gösteriyor, 25'inde veriyor falan filan. Bunları çok da tartışmaya gerek yok. Yani daha bu sürümün orijinalinin çıkmasına var ve acele etmeye de gerek yok. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıya bu güncellemeyi yapan arkadaşlarımın telefon modelleriyle birlikte yorumlarını bekliyorum ki birbirimize yardımcı olabilelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar diliyorum.